Merhaba arkadaşlar, ben İkranur Altuntaş. Üretken Akademisi Yazılımcı Fabrikası ile birlikte yaptığım projeyi sizlere sunmak istiyorum. İlk projemiz bir web sitesinin nasıl yapıldığı hakkında. Size yaptığım web sitesini göstereceğim. Öncelikle yaptığım web sitesinin temel özelliklerine şöyle bir göz gezdirelim. Adımın soyadımın yazdığı bir başlık kısmı, sonrasında bir dil seçeneği bulunuyor. Dil seçeneğinin ardından bir bar kısmı var. Burada sayfamın adı, ana sayfa hakkında iletişim kısmı bulunmakta. Ardından sayfam hakkında bilgi verdiğim ve kendimden bahsettiğim bir kısım var. Sonrasında sosyal medya hesaplarımın bulunduğu bir alan ve en alt kısımda sayfayı başa döndürmeye yarayan bir kısım ve tekrardan bir not ve bir link bağladığım yer ve adımı soyadımı yazdığı copyright kısmı var. Şimdi bu kısımların kodlamada hangisinlere sahip olduğu ve nasıl yazıldığını inceleyelim beraber. İlk başta arkadaşlar, ay aşağıda kalmış. Head kısmıyla başlıyoruz kod yazarken. Burada metalarımız ve linklerimiz bulunmakta. Bu linklerimiz bizi JavaScript'e bağlıyor. Yani kod yazdığımız zaman çalışmasını sağlayacak. Sonrasında body kısmına geçtiğimiz zaman projemizi başlatmış oluyoruz. Projemizi başlarken burada adımı soyadımı yazdığı bir kutucuk vardı. Bu kısmı biz Jumbotron diyoruz, başlık kısmı. Jumbotron'da arkadaşlar div'le böldüğüm bir alan. Yani bu bölmelerin hepsini arkadaşlar bu arada div'le bölüyoruz. Div'le böldükten sonra class'ımızı Jumbotron olarak belirleyip text center'da, yani merkezi bir center yazı olmasını, text olmasını istiyorum. Ardından margin bottom'la stilini belirliyorum. Sonrasında alert'le belirlediğim bir renk ataması ve kutucuğu koymuş bulunuyorum. Ardından H1 ile birlikte text'imi yazıyorum artık. İkranur Altuntaş yazdım. Sonrasında span'la birlikte bir emoji ekledim. Ardından blog sayfamın yazdan bir paragraf kısmı var. Buraya ekledim. İstersek bu sayfanın şeklini, ay sayfa diyorum, yazının şeklini, boyutunu, stilini, her şeyini değiştirebiliriz arkadaşlar. Sonrasında burada bir dil seçeneği olduğunu söylemiştim. Dil seçeneğinde drop down ile yapıyoruz. Sonra drop down ile bir buton ataması yapıyoruz. Butonda başarılı çalışması için buton success kısmını ekledim. Sonrasında bir menü olduğu için bir dil seçeneği kısmını koydum. Ardından Türkçe ve İngilizce dillerini çevirmesi ve bu iki dil değil de başka bir dil istiyorsak diğer kısmı için bir atama yaptım A class'ıyla. Burada dil seçeneğine tıkladığımızda Türkçe, İngilizce ve diğer olduğunu söylemiştim. Türkçe'ye basınca herhangi bir atama yapmadım çünkü sayfamız zaten Türkçe. İngilizce kısmına tıkladığımızda bir atama yapmıştım fakat çalışmamış. Burada bizi Google çeviriyi gönderiyor olması lazım. Neyse, bu kısmı geçiyoruz. Ardından navbar kısmımız var. Bar kısmımızda bir şöyle sayfamızı genişletelim. Bu şekilde sayfa büyüyüp küçüldüğünde fark ettiyseniz bar kısmında bir şeyler çıkıp bir şeyler kayboluyor. Sayfayı genişlettiğimizde ana sayfa hakkında iletişim kısmı var. Daralttığımızda da buradaki dil seçeneği gibi bir buton haline geliyorlar alt alta sırada. Bunu nasıl yaptık? Şimdi buna geçelim. Yine bir buton ataması yapıyoruz. Collapse ile, navbar collapse ile çalışıyoruz arkadaşlar. Ardından class'ları birer sanki listeymiş gibi belirtip burada alt alta gelmesini ve yan yana yazabilmemizi sağlayabilmek için liste şeklinde yazıyoruz ve href'le bir link ataması yapıyoruz. Mesela ana sayfaya bastığımızda tekrar ana sayfaya bağladığım için buraya geliyor. Ardından hakkında kısmını bir yere bağlamadım çünkü hakkında aynı sayfada vardı. İletişim kısmında mail adresime bağladım ve mail adresime bana mail atabilir hale geliyor. Burada mail to iki noktayla bağlıyoruz mail adresine de. Sonrasında container kısmına geçiyoruz. Container'dan bahsettiğimiz kısım bu hakkında nasıl başladı, nasıl devam ediyor, sosyal medya hesaplarım diye yazdığım kısım. Bunu nasıl yapıyoruz peki? Şimdi bu kısmı arkadaşlar 12 birimmiş gibi düşünüyoruz ve ben bu 12 birimi dörder dörder ayırıp birer 3 tane sütun haline getirdim. Bunu nasıl yaptım?
Row ile böldük yine divimiz, ardından col small 4 arkadaşlar böldüm. Sonrasında bu arkasındaki kutucukları da yukarıda yaptığımız gibi, aynı buradaki yeşil kısımdaki gibi alert ile bölüp renk ataması yaptım. Sonra yine başlıklarımızı H2 ile ana başlık, H5 ile de ikinci başlık olarak belirledim ben kimin kısmını. Sonrasında bir fotoğraf ekledim. Search ile ekliyoruz. Burada image JPEG olması gerekiyor, yoksa fotoğrafınız açılmayabilir arkadaşlar. Ardından bir paragrafla kendimi anlattığım minik bir yazı ekledim. Sonrasında sosyal medya hesaplarımın bulunduğu linkler var. Bu linkler de aynı yukarıdaki mail adresi gibi linkleri bağladım ve birer tane ikon koydum her sosyal medya hesabıyla ilgili. Şu sayfayı indirmeyi unutmuşum. Evet, mesela linkine tıkladığımızda gidiyor olması lazım. Bağlanmadı ama gidiyor arkadaşlar. Instagram hesabımıza bakalım. Geldi. Son olarak bir de YouTube'a bağlanıyor olması lazım. Evet, bağlanmayı reddetti ama arkadaşlar. Hesabımı şu anda yanlış yazmış da olabilirim. Ama bağlanma şeklimiz şu şekilde arkadaşlar. Href ile ayrı bir class açıyoruz. Href yazıyoruz. Sonrasında istediğimiz hesabın adresini yazıyoruz. İşte Instagram mı, LinkedIn, YouTube mu, Twitter mı artık neyse adını yazıp ayrı kapattıktan sonra eklemiş oluyoruz linkimizi, yani bağlamış oluyoruz. Sonrasında arkadaşlar nasıl başladığım kısmına geçiyorum. Yine bu sefer burayı col small ayırmıştım. Bu tarafı da medium'la ayırdım. Her ikisini, bu iki class sütun arkadaşlar aynı şekilde yapıldı. Yine bir alertle renk ataması yaptım. H2 ile başlıklarının boyutunu belirledim her ikisinin de, ardından iki paragraf olacak şekilde birinci paragraf, ikinci paragraf bu şekilde iki tane P ekledim. Bu kısımlarda yazı yazmak istemediğim için klasik bir cümle kullandım. Derste kullandığımız bir cümleyi. Burada arkadaşlar yazının yine şeklini, boyutunu ayarlayabiliyoruz ve sağa yaslı, merkezi, sola yaslı bir şekilde ayarlayabiliyoruz. Burada hepsi merkezi duruyor. Merkezde. Yazının arkasından bir tane fotoğraf ekledim. Fotoğrafın çekildiği yer aslında burası değil ama burada çekilen fotoğrafın aynısını eklediğim için linkte kopyala yapıştırda bu kalmıştı. Farklı bir şey de yazılabilir. Sonrasında bir doğa fotoğrafı ekledim. Ardından bu doğada olan fotoğrafın açıklama kısmını ekleyebiliriz. Ve bu açıklama kısmı aslında bir kart arkadaşlar. Kart kısmı da card body olarak gösterdiğimiz bu kısımda. Card text'te kartın textini yazabiliriz. Sonrasında işte bu buton kısmı var arkadaşlar. Fotoğrafa git ya da edit yap. İşte bu süresi ne kadar olacak kısmı ekleyebiliriz. Şu an buralara bir şey bağlamadım ama istersek bağlayabiliriz. Görsel açıdan böyle bir şey olmasını istedim. Ardından en sonki kısmımıza geliyoruz. Footer kısmı. Footer kısmında sayfanın artık bitişi ve özet kısmı gibi bir şey oluyor. Bilgilendirmek istediğimiz şeyleri hakkındaki gibi buraya yazabiliriz. Ya da sayfanın başına dönmek istiyorsak böyle şekilde dönebiliriz. Bunu nasıl yapıyoruz mesela? Onu da şuradan yapıyoruz. Neredeydi? Href'i başa döne bağlıyoruz ve hemen sayfa başına gidiyor. Ardından ben yine bir not ekledim. Sayfamı takip etmeyi unutmayın ve bir emoji ile. Emojiyi span'la yapıyorduk. Paragrafı da P ile yapıyorduk. Sonrasında Instagram hesabıma bağladım. Yine bastığımızda Instagram hesabına gönderiyor bize. Ardından da copyright kısmı her sayfada olduğu gibi tarih ve isim soyisim. İstersek buraya mail adresimizi, bir sayfanın adresi varsa o adresi, yani bir işletmeysek eğer o işletmenin adresi ya da işte hava durumuysa onunla ilgili bir bilgi ya da bir haber sayfasıysa onunla ilgili bir bilgi, işte bir önceki habere git, bir sonraki habere git, gitme bilmem ne falan filan bir sürü şey ekleyebiliriz arkadaşlar. Ben basit ve sade bir web sayfası denediğim için temel özelliklerde ve öğrendiğim bilgileri deneyebileceğim şeyler yapmıştım. Tabii ki birçok şey de yapabiliriz. Anlatacaklarım benim bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki projede görüşmek üzere.